A K Y Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Bu hafta da montaj ekiplerimiz Türkiye'nin ve dünyanın farklı noktalarında çalışmalarını sürdürdü. Geride bıraktığımız Ramazan Bayramı'nı ailesinden çok uzakta büyük bir özveriyle işinin başında geçiren arkadaşlarımız vardı. Hepsine buradan bir kere daha teşekkür ederek başlıyoruz bültenimize. Bu programımızda Azerbaycan, Adıyaman, Irak ve Mersin'den haberlerimiz var. Ayrıca A K Y Teknoloji çatısı altında önemli konuklar da ağırladık. Şimdi ayrıntılar. Başlıyoruz. Adıyaman merkezde bulunan Hidayet Gürbüz firması için makine kurulumu gerçekleştirdik. Geçtiğimiz yıllarda bizden tohum işleme tesisi edinen firmaya şimdi de buğday, arpa ve nohut ürününe çalışmak üzere ilaçlama helezonu kurulumu yaptık. Hidayet Gürbüz firmasına bu yeni yatırımları hayırlı olsun. Bu hafta Irak Bağdat'a altmış kilometre uzaklıkta bulunan Diyala şehrindeydik. Burada önemli bir firma için tam teşekküllü tohum eleme tesisi kurulumuna başladık. Kaba kurulumu süren tesiste Excel üç yüz sekiz kapalı eleme makinesi de bulunuyor. Tamamlandığında ortalama yirmi ton ürün işlemesi planlanan tesiste öncelikle çalışacak ürünse buğday. Irak tohum piyasasına hayırlı olsun. Mersin Bakliyatçılar sitesinde bulunan Metrosan firması için makine kurulumu gerçekleştirdik. Kaba kurulumu tamamlayan ekiplerimiz tek kanallı yatay fotosorter renk ayırma makinesinin montajına önümüzdeki günlerde devam edecek. İç ceviz üzerine çalışacak makineye seçme bandı gibi yardımcı ekipmanlar da eşlik ediyor. Bu yatırım Mersin kuru yemiş piyasasına hayırlı olsun. Azerbaycan Şeki'de bulunan bir firma için tohum eleme tesisi kurulumu gerçekleştirdik. Kaba kurulumu süren üretim parkurunda üç tekneli açık elek, ilaçlama makinesi ve tek kefe kantar bulunuyor. Buğday ve arpa ürününe çalışacak tesisten saatte ortalama üç ton temiz ürün alınması hedefleniyor. Azerbaycan tohum piyasasına hayırlı olsun. A K Y Teknoloji montaj ekipleri Türkiye'nin ve dünyanın farklı noktalarında tesis kurulumlarını bu haftada sürdürdü. Geride bıraktığımız Ramazan Bayramı'nda da ailesinin yanında olabilecekken işlerinin başında olan ve büyük bir özveriyle montaj çalışmalarını sürdüren A K Y Teknoloji montaj ekiplerine tek tek teşekkür ediyoruz. A K Y Teknoloji'nin iki bin on beş yılından beri istikrarlı olarak büyümesinde katkınız büyük. Sonsuz teşekkürler. A K Y Teknoloji geçtiğimiz günlerde sahnelerde ve beyaz perdede sergilediği performansla isim yapmış değerli sanatçıları ağırladı. Hep Yek ve Malazgirt bin yetmiş bir filmlerine imzasını atan yapımcı, senarist, yönetmen ve oyuncu Bilal Kalyoncu ile şarkıcı ve oyuncu Öykü Gürman'ın da bulunduğu değerli misafirlerimizi konuk etmek oldukça keyifliydi. Bayram Şekeri isimli filmin çekimleri için bölgemizde bulunan sanatçılarımıza ziyaretleri için teşekkür ediyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.